Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde en son öğrendiğimiz asal sayılarla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıda verilen sayılardan asal olanları yuvarlak içine alınız diyor. Bakın listeye baktığımızda özellikle dikkatimizi çeken bir sayısı. Demiştik ki asal sayılar arkadaşlar ikiden başlar. Yani bir asal değildir. Birin asal olduğunu iddia eden çok çok az da olsa matematikçiler zamanında olmuştur ama biri asal olarak kabul etmeyen matematikçiler daha fazladır. E, sebebini de ne demiştik? Asal sayıların tanımında bir ve kendisinden başka böleni olmayan bir hem kendisi hem de bir olduğu için iki sayı da aynı oluyor. Mesela biz yedi sayısını asal derken bir ve kendisi iki farklı sayıdan başka sayıya bölünemeyen, yani yabancı bir sayı tarafından bölünemeyen, örnek verelim. sekiz farklı olarak ikiye bölünebilen bir sayıdır ya da dörde bölünebilen bir sayıdır. O yüzden sekiz asal değildir. Ama yedi yabancı bir sayı tarafından bölünmediği için asal, hatta asal kelimesine asil, yani dokunulmaz anlamında kullanmıştık. Tabii o anlama gelmiyor ama benzetme yaparak aklınızda kalması için demiştik. O yüzden bir sayısı asal değildir. Üzerine çizelim. Peki on yedi asal mıdır? Evet, on yedi başka hiçbir sayıya bölünmez. Yabancı bir sayıya bölünmez. yirmi üç de öyle. Devam edelim. Mesela iki arkadaşlar en küçük asal sayımızdır ve sadece çift olan iki sayısı vardır asalların içinde. Sırayla gidelim. doksan yedi, evet doksan yedi de asaldır. Şimdi sayının böyle büyük sayıların asal olup olmadığını anlamanın yolu arkadaşlar, bölünebilme kurallarını çok iyi bilmekten geçiyor. Mesela işte iki ile bölünebilme, üç ile bölünebilme, beş ile bölünebilmeyi bilmenize fayda var. E, çift olan sayılar iki ile tam bölünür. Bakın doksan yedi çift değildir, iki ile bölünmez. üç ile bölünebilmede sayının rakamları toplamına bakardık. Eğer üçün katıysa üçe bölünür diyoruz. doksan yediye bakalım. dokuz ve yediyi topladığımızda on altı eder. E, on altı üçün katı değil. O zaman üçe de bölünmüyor. beş ile bölünebilmede sonu sıfır veya beş olan birler basamağı, sıfır ya da beş olan sayılar beş ile tam bölünür. doksan yedi sıfır ya da beşe de bitmiyor. beşe de bölünmez. Tabii ikiye, üçe, beşe bölünmedi diye kesin asal diyemeyiz. yediye de bölünüp bölünemediğini on bire, on üçe bunların katının olmaması gerekiyor. doksan yedi arkadaşlar Hiçbirine bölünmediği için asaldır. Devam edelim. kırk bir. Evet. Bir asaldır. altmış beş asal değildir çünkü beşe bölünür. Asallığın asal olma şansını kaybeder. on sekiz çift olduğu için ikiye bölünür. Asal olamaz. on iki çift olduğu için ikiye bölünür. Asal olmaz. kırk dokuz. kırk dokuza dikkat edin arkadaşlar. yediye bölünür. yedi kere yedi kırk dokuz. Asal olamaz. yedi asaldır. kırk beş beşe bölündüğü için asal değildir. yirmi bir üçe bölündüğü için yedi kere üç yirmi bir bakın asal değildir. on üç asaldır. otuz dokuz. otuz dokuz arkadaşlar. Yani çarpım tablosuna bakın. üç kere on otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz. Üçer üçer gittiğinizde üçe bölündüğünü görebilirsiniz. Asal değildir. doksan bir konusunda özellikle sizleri uyarmıştım. doksan bir geçen videoda asal gibi duruyor ama on üç çarpı yedidir arkadaşlar. on üçe de bölünür, yediye de bölünür. Buna çok dikkat edin. Tuzağa düşmesi muhtemel olan sayılardan biri. O yüzden doksan bir asal değildir. yirmi dokuz asaldır. kırk üç asaldır. on dokuz asaldır. otuz yedi de asaldır. Yabancı bir sayıya bölünmediği için. Evet. Şöyle baktığınızda arkadaşlar burada güzel bir şekil oluşturmaya çalıştık. Asal olanları şöyle işaretlediğinizde bakın, iki sayısı ortaya çıkıyor. Burada ikinin önemini vurgulamak için böyle bir şekil ortaya çıkardım. iki asal sayılar içinde çift olan bir tek iki vardır. O yüzden bir de en küçük asal sayımızdır. Asal sayılar ikiden başlar. ikinin önemi büyüktür. O yüzden ikiye dikkat edin. Şuraları temizleyelim. Ve ikinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuz yan taraftaydı. Diyor ki alanı yirmi dokuz santimetre kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları birer doğal sayıdır. Bu dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar dikdörtgenin, şöyle bir dikdörtgen çizelim. Bir kere alan ve çevre konusuna şöyle bir değinelim. Bir dikdörtgenin alanı dediğimizde kapladığı bölge aklımıza gelecek. Yani şu taradığım bölgenin büyüklüğü gelecek arkadaşlar. Hani kağıdın yüzeyi gibi düşünün. O boyadığınız bölge var ya, oranın büyüklüğü alan olarak ifade edilir. Çevre ise, bakın çevre ile alan birbirine çok karıştırılıyor. Çevre ise Etrafındaki şu çizgilerin toplamı demektir. Mesela dikdörtgen şeklinde bir okul düşünün. Siz okulun çevresinde dolandığınızda şu kırmızı çizdiğiniz çizgiler uzunluğunun toplamı kadar yol yürümüş olursunuz. İşte şu köşeden başladınız diyelim ki buraya yürüdünüz, sonra buraya, sonra buraya, sonra da buraya. Bu ne demek? Çevre kenar uzunluklarının toplamıdır. Şeklin dikdörtgen olması şart değil. Hangi şekil olursa olsun etrafında dolanarak izlediğiniz yolun toplamı, yani kenar uzunluklarının toplamı çevreyi verir. Çevrede toplama yapıyoruz. Alanda ise, şimdi alana gelelim. Hatırlamayanlar için bir hatırlatma yapmış olalım hem. Alanda ise bakın bunu şey gibi düşünün. Böyle kareli bir kağıt gibi düşünün. Oradan anlatalım mantığını. Burada kaç tane birim kare görüyorsunuz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Peki biz bunu her seferinde böyle tek tek sayacak mıyız? Hayır. Bakın yukarıdan aşağıya dört sıra, beş, dört sıra var. Soldan sağa da beş sıramız var. Siz dört ile beşi çarptığınızda yirmi tane birim kare olduğunu görebilirsiniz. İşte bu santimetre olsaydı dört santimetreye beş santimetre olsaydı yirmi santimetre kare. Metreye metre olsaydı dört metre ile işte beş metreyi çarptığınızda yirmi metre kare. Buradan hemen söyleyelim. Hani evlerde işte yüz otuz metrekare, yüz kırk metrekare gibi ifadeler kullanılıyor ya. Mesela bir odanız var, bir oturma odanız var diyelim ki dört metreye beş metre. İşte metre ile metreyi hani üslü sayılarda hatırlayın nasıl üç ile üçü çarptığımızda üçün karesi diyoruz ya. Metre ile de metreyi çarptığınızda metreden iki tane olduğu için metrekare ifadesi oradan geliyor arkadaşlar. dört ile de beşi çarptığınızda yirmi. Yani bir kenarı dört, bir kenarı beş olan dikdörtgenin alanı, yani bu odanın büyüklüğü yirmi metrekaredir. Bütün odaları topladığınızda evin büyüklüğü ortaya çıkar. Şimdi bu şekilde alan ve çevrenin farkını anlattıktan sonra gelelim sorumuza. Şimdi bize diyor ki dikdörtgenimiz var. Yine baştan çizelim. Bir dikdörtgenimiz var ve bu dikdörtgenin alanı yirmi dokuzmuş. Bu ne demek? Kısa kenarı ile uzun kenarının çarpımı yirmi dokuz olacak. Öyle iki sayı bulacağım ki çarpımları yirmi dokuz olacak ve doğal sayı olacak. Doğal sayıdan kastımız ne? Hani küsuratlı sayılar olmayacak. İşte bir buçuk gibi, iki virgül elli altı gibi öyle küsuratlı dediğimiz sayı olmayacak diyor.
Çarpınca yirmi dokuz olan sayıları bulmak için hatırlayın gökkuşağı yöntemini kullanmıştık. Mesela çarpınca on olan sayıları bire on, ikiye beş gibi yazıyorduk ya. En başta her zaman bir oluyordu. En sonunda da sayının kendisi oluyordu. Araya da gelen sayıları yazıyorduk. Ama bize alanın yirmi dokuz olması gerekiyor. Çarpınca yirmi dokuz olan sayılar bir kere bire yirmi dokuzla başlarız. Peki arada başka sayı olacak mı? Mesela iki olacak mı? üç olacak mı? Olmuyor. Neden? Çünkü yirmi dokuz sayısı asal bir sayı arkadaşlar. Asal sayılar başka sayılara bölünemediği için arada başka sayının olma şansı yok. Yani en başta bir, en sonunda yirmi dokuz. Başka seçeneğimiz olmadığına göre bu dikdörtgenin kısa kenarı bir, uzun kenarı da yirmi dokuz. Tabi santimetre kare dediği için alan yirmi dokuz santimetre bir santimetre olacak demektir. İkinci bir şansımız yok arkadaşlar. Tamamen yirmi dokuzun asal olmasından kaynaklanıyor. Peki o zaman çevresi soruluyor bu dikdörtgenin. Uzun kenarlar ve kısa kenarları toplayacağız. Yani ne demiştik? Bakın maviyle tekrar gösterelim. Şu çizgilerin, mavi çizdiğim çizgilerin toplamı bize alanın çevreyi verecek. Bir uzun bir kısa bir artı yirmi dokuz otuz yapıyor. otuz santimetre. Ama bize ne lazım? İki uzun iki kısa bakın. Dikdörtgenin kenarlarından iki uzun ve iki kısa var. Bir uzun bir kısa otuz ettiğine göre iki uzun iki kısa bunun iki katı toplam altmış, pardon altmış santimetre yapacak demektir. Tekrar söylüyorum bakın. Bir uzunla bir kısanın toplamı otuz ediyorsa bunlardan birer tane daha var bakın. Bir uzun bir kısa bir tane daha var. iki ile çarptım. Böylelikle altmış santimetreye ulaştım. Evet. Üçüncü sorumuza geçelim. Diyor ki iki basamaklı bir asal sayı iken rakamları yer değiştirdiğinde de asal oluyorsa bu sayılara simetrik asal sayılar denir. Örnek vermiş, ne demek istediğini açıklamış. on üç sayısı asal iken otuz bir sayısı da asaldır diyor. Bakın bir ve üçü yer değiştirdiğinizde otuz bir oluyor. on üç asal mı? Evet. otuz bir de asal oluyorsa on üç ve otuz bir simetrik asal sayıdır diyoruz. Bize diyor ki yüze kadar olan dokuz adet simetrik asal sayı vardır. Kalan yedi tanesini de siz bulun. iki tanesini kendisi vermiş. on üç ve otuz bir.
Toplam yüze kadar olan dokuz tane simetrik asal sayı olduğunu söylüyor. Kalan yedi tanesini de sen bul diyor. Peki. Bir kere rakamları yer değiştirdiğine göre iki basamaklı zaten olmak zorunda. Bir basamaklı olan işte kimdi? iki, üç, beş, yedi gibi sayıları geçiyorum. Peki on bir asaldı. on bir olur mu? Olur. Rakamları yer değiştirdiğinde tekrar on bir oluyor. O zaman oluyor. Bir taneyi bulduk. on üç ve otuz biri zaten kendisi saymıştı. Bunlar listeye yazmamıza gerek yok. yedi tane bulmamız gerekiyor. on üç ve otuz biri o söylemiş zaten. on yedi. Bakın. on yedi asal mıdır? Evet, on yedi asaldır. Yer değiştirelim. yetmiş bir de asal mıdır? Evet. on yedi ile yetmiş bir de olur. Mesela sırayla gidelim. on dokuz da asal. Ama yer değiştirdiğinizde doksan bir oluyor. Bunu alamam. Niye alamam? Hatırlayın. doksan bir yedi çarpı on üç demiştik. doksan bir asal değil. O yüzden on dokuzu doksan bir sayılarını simetrik asal olarak alamam. Peki mesela sırayla gidelim. on yediden sonra on dokuzu alamadık. yirmi üç asaldı. Yer değiştirelim. otuz iki oluyor. otuz iki çift olduğu için asal olamaz. ikiye bölünüyor. Bu ihtimal de gitti. yirmi üçten sonra gelen asal sayımız neydi? yirmi dokuz. yirmi dokuz ters çevir. doksan iki olamaz. Bu da asal olmaz. Ee, otuz bir geliyor sonra. Ama zaten onu örnek olarak vermişti. otuz yedi asaldır. Yer değiştirelim. yetmiş üç. yetmiş üç asal mı? Evet. ikiye, üçe, beşe, yediye bölünmüyor. O zaman iki tane daha bulduk. Kaç kaldı? iki tane daha bulmamız gerekiyor. Bakalım hemen. dokuz, yetmiş dokuza doksan yedi arkadaşlar. doksan yedi yüze çok yakın olduğu için aklımızda belki kalmış olabilir. En büyük iki basamaklı asal sayı doksan yedi arkadaşlar. Yer değiştirdiğimizde yetmiş dokuz. Bakın ikisi de üçe bölünmez, ikiye bölünmez. O yüzden kalanları da bunlar. Belki son iki taneyi bulmakta zorlanabilirsiniz biraz büyük olduğu için. Kaç tane oldu? yedi tane oldu. Evet, on üç ile otuz bir de sayınca toplam dokuza ulaşmış oluyoruz. Ve dördüncü sorumuzda Bakın belki bu sporu bilenleriniz olabilir. Yapay duvar tırmanışı dağcıların antrenman yapmak için ya da amatörlerin hobi amacıyla kullandıkları bir platformdur. Böyle bir duvar var arkadaşlar. Orada tutma yerleri var. Ee, antrenman yapmak isteyen ya da eğlenmek için bu sporu yapan arkadaşlar işte güvenlik tedbirlerini almak kaydıyla işte yukarıdan bir iple tutturuluyorlar. Hani düşerlerse aşağı düşmesinler diye, o ip onları tutsun diye bağlanıyorlar. Ee, serbest bir şekilde duvarı tırmanarak hem spor yapmış oluyorlar hem de eğlenmiş oluyorlar. Diyor ki yanda bulunan duvarda tutunma noktalarına numaralar verilmiştir. Tırmanırken bir şartımız var. Yukarı, sağa, sola giderek sadece asal olan numaraların olduğu tutunma noktalarından tutabilirsiniz. Zirveye, yani en üst sıraya çıkarken izleyeceğiniz rotayı bulunuz. Şimdi tutamaçlar kırmızı olduğu için ben mavi rengimi alayım. İlk sıradan başlayalım. altı bir kere hangileri asaldır bir görelim. altı bir kere çift olduğu için asal olamaz. on altı da olamaz. yirmi yedi üçe bölündüğü için olamaz. otuz altı çift olduğu için ikiye bölünür olamaz. yirmi iki de çift olduğu için ikiye bölünür olamaz. Burada tutunabileceğimiz tek bir yer var. O da on dokuz. İkinci sıraya bakalım. kırk dokuz yedi kere yedi kırk dokuz olduğundan yediye bölünür. Asal olamaz. kırk üç asaldır. altmış bir asaldır. otuz bir asaldır. beş asaldır. dokuz üçe bölündüğü için asal değildir. Yani buradan bakın şu anlam çıkıyor. on dokuzdan sonra beşi tutacağız. Sonra sola doğru e, otuz bir, altmış bir, kırk üç yollarını sola doğru ilerleyerek gideceğiz. Bir üst üçüncü satır, satırımıza bakalım. Bulalım. otuz yedi. Evet. Hiçbir sayıya bölünmez. Asaldır. on bir asaldır. altmış üç. Bakın rakamları toplamı altı, üç daha dokuz ediyor. üçün katı. O yüzden üçe bölünür. Asal olamaz. seksen dört çift olduğu için ikiye bölünür. Asal olamaz. yetmiş beş. beş ile bittiği için beşe bölünüyor arkadaşlar. Asal olamaz. doksan bir bakın burada da var. Gene karşımıza çıktı. on üç çarpı yedidir. doksan bir buraya not alalım bakın. O yüzden yediye de bölünür, on üçe de bölünür. Asal olamaz. kırk yedi asaldır. altmış çifttir, ikiye bölünür. on sekiz çifttir, ikiye bölünür. yirmi beş beşe bölünür. seksen yedi rakamları toplamı bakın sekiz, yedi daha on beş. üç ile bölünebil-, bölüm, bölünebilme kuralı çok karşımıza çıkacak. Rakamlarını topluyoruz arkadaşlar. İyi bilin. sekiz, yedi daha on beş üçün katıdır. Asaldır. Asal değildir pardon. üçe bölündüğü için. otuz dört çift olduğu için ikiye bölünür. Asal değildir.
Peki işte asal olanları belirlediğimizde zaten izleyeceğimiz yol ortaya çıkıyor. Şöyle yeşille. Yani bu arkadaş on dokuzdan başlayacak. beş. Şu rotayı izleyerek işte zirveye ulaşacak demektir. Evet arkadaşlar. Alıştırmalarımız bu şekilde bitiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.